Günaydın arkadaşlar, iyi hafta sonları diliyorum. Ons altının teknik analizini yaptığım bu video altın yatırımcısı için. Öncelikle geçen hafta ons altın için ne demiştik? Ons altın artık yükseliyor. Peki şu bölgede 4300 dolar civarında Fibonacci hedefi var ve ons altın bunun üzerine çıkıp 4400'ün hemen altında bir ikili tepe yaptı arkadaşlar. İkili tepe biliyorsunuz dönüş formasyonudur. Nereden dönüş? Trend dönüş formasyonu arkadaşlar. Bu yükseliş trendi de olabilir. İkili dip olursa tabii o zaman da düşüş trendinde dönüş formasyonudur. Burada bakın boyun çizgisi 4200 dolar civarındaydı. Boyun çizgisi aşağı doğru kesilince, kırıldığında bu formasyon onaylanmış oldu ve formasyon hedefine kadar gitti. Formasyon hedefi aynı zamanda bakın arkadaşlar kısa vadeli yükseliş kanal destek bölgesiydi. Dolayısıyla demiştik ki burası mini düzeltme hedefi 4000 dolar seviyesidir. Peki mini ile bitiyor mu? Hayır arkadaşlar. Eğer bu yükseliş kanal desteği kırılırsa o zaman midi düzeltme gündeme gelir ve bakın orta vadeli yükseliş kanal desteğimizde 3500'lerden geçiyor. Peki 3500'e gelince bitiyor mu, daha aşağısı yok mu? Hayır arkadaşlar, var. Bu uzun vadeli yükseliş kanal desteğimiz 3500'ün de altında.
Hemen.
Midi düzeltme hedefimiz 3500'lerde. Maxi düzeltme hedefi eğer gündeme gelirse bu 3200'lerde. Demiştik ki düzeltme mini, midi, maxi olabilir. Tekrar 4 saatlik grafiğe dönelim ve geçtiğimiz hafta ne yaptığına bakalım. Bakın şuradaki kısa vadeli yükseliş kanal desteğini kırdıktan sonra 3886 seviyesine kadar düştü ons altın. Ve artık bakın dikkat edin arkadaşlar, tepeler daha aşağıda oluşuyor. Dipler de daha aşağıda oluşuyor. Daha aşağıda oluşan tepe peş peşe 3 tane de daha aşağıda oluşan dibimiz oluştu. Peki o son dipten sonra bakın bir yukarı doğru hareket yaptık. Fakat tepelerin daha aşağıda oluşması bozulmadı. Bakın burada şu aşamada bir kısa mini yatay hareket söz konusu arkadaşlar. Neresi? 3886 ile 4040 dolar arasında. Burası yaklaşık 160 dolar genişliğinde bir bölge. Burada ne yapıyoruz? Şu kısa vadeli düşüş sonrasında yatay hareket ediyoruz. Yön belirleyeceğiz. Yatay hareketin sonunda yatay hareket bandının desteğini kırarsak midi düzeltme hedefine 3500'e doğru gideriz. Yok eğer yatay hareket bandının direncini kırarsak arkadaşlar şuradaki düşüş, kısa vadeli düşüşü Ve ondan sonraki şu yatay hareketi sonlandırıp yeniden yükselişe geçebiliriz. Bu yükselişte yeni en yüksek gelirse şurada başlamış olan yükseliş trendimiz sürer. Yok burada yeni en yüksek gelmeyip 4400'lerden gene satış yerse o zaman deriz ki arkadaşlar şu yükseliş trendi sona erdi. Artık ons altın 3900, 3886, 3900 ile 4380, 4400 aralığında yatay harekete giriyor. Dolayısıyla bunların hepsi birer ihtimal önümüzde. Peki ne yapalım? Her zaman yaptığımızı yapalım arkadaşlar. Günlük grafiğe döndük. Göstergelerimize bir bakalım bize ne diyorlar. Ichimoku'ya bakınca arkadaşlar bakın bulut yeşil hala yükseliş trendi diyor ve bulut oldukça kalın. İncelmeye başlamamış. Bu güçlü destek diyor. Ve fiyata baktığımızda Kijun-sen ve Tenkan-sen'in altına inmişler. Düzeltme sürüyor. Burada arkadaşlar biliyorsunuz Tenkan-sen ve Kijun-sen hedef oluyordu. İlk hedef oluyordu. Ondan sonraki hedefimiz bulut seviyesiydi. Dolayısıyla burada düşüş daha devam edebilir. Ve arkadaşlar trend döneminde olduğumuz için Ichimoku'da evet düzeltme hala devam edebilir görüntüsünü aldık. Yükseliş trendi devam ediyor dedi. Şimdi de DMI'ye bakalım. DMI'ye baktığımızda arkadaşlar bakın ADX, ADX R'nin altında ve sert bir şekilde düşüyor. Bu trend bitti demektir. DI artı DI eksiği bakın yukarıdan aşağı doğru kesmiş. Bu da alıcılar zayıfladı, iyicene satıcılar da güçlendi demektir. Neden Ichimoku ve DMI iki trend göstergesi olmasına rağmen farklı sinyaller üretiyor derseniz bunların periyodu farklı arkadaşlar. Bakın DMI'nin periyodu 14 ama Ichimoku'da periyot 26 ve 52 gün. Dolayısıyla Ichimoku daha uzun periyotlu olduğu için orada henüz trend bitti sinyali yok, düzeltme sinyali devam ediyor. Ama DMI daha kısa periyotlu olduğu için ve bakın biz de şu bölgede düşüşteyiz. 2, 4, 6, 8, 10 gündür yani 2 haftadır düşüşteyiz. Bu nedenle farklı sinyaller üretebilir. RSI'ye bakalım arkadaşlar. Bakın RSI'da da güzel bir sinyal var. Nedir o? RSI düşmüş ve bakın şu bölgede burası ne? Eylül 2023'te oluşturduğu dipten geçen yükseliş kanal desteğinin altına sarkmamış. Oraya kadar gelmiş ve orada tutunmuş. Burada arkadaşlar RSI'da 14 periyotluk olmasına rağmen Ichimoku'nun ürettiği sinyali destekliyor. Hala diyor ons altında yükseliş trendi bitmedi. Arkadaşlar bu destek kırılırsa o zaman yükseliş trendinin takip eden günlerde bitmesini bekleriz. MACD'ye bakalım arkadaşlar. Bakın MACD Trigger'in altında ve sıfır seviyesine doğru düşmeye devam ediyor. Burada da zayıflık sinyalleri geliyor. Momentumlara bakalım arkadaşlar. İzlediğimiz 4 momentum var biliyorsunuz. Buradaki 4 momentumda düşmeye devam ediyor. En kısa periyot sıfırın altına kaymış. Buradaki üretilen sinyalde olumsuz. Peki bu şartlar altında önümüzdeki hafta ons altında beklentimiz nedir? Hadi gelin ona bak. Arkadaşlar öncelikle tepeler ve dipler, buna dikkat edilmesi gerekir. Bakın tepeler daha aşağıda oluşmaya devam ediyorsa, dipler de eğer daha aşağıda oluşmaya devam ediyorsa düşüş trendi sürer ons altında. Midi düzeltme hedefi olan 3500 dolar seviyesine doğru. Peki bu kötümser senaryo. Kötümser senaryonun devreye girmesinin sinyali nedir? 3886 doların altına sarkılmasıdır. Yani yeni en düşük yapılırsa kötümser senaryoya doğru gidiyoruz demek. Elimizde iki senaryo daha var. İkisi de aynı yerden başlıyor. Birinci senaryomuz 4040 doların üstüne çıkılması. 4040 doların üzerine çıkılması durumunda soru işareti şunu söyleyecek. Acaba biz 3886-4380 bandında yatay harekete mi başlıyoruz? Yoksa bu yükseliş ile 4380'i kırıp yeni en yüksek yapıp yükseliş trendine kaldığı yerden devam mı edeceğiz? Bunu bu aşamada bilmemiz mümkün değil. Ancak şunu bilebiliriz. Eğer 4040'ın üzerinde kapanışlar gelmeye başlıyorsa 3886 4380 bandında yatay harekete girme ihtimali var. Tabii ki yükseliş trendine devam etme ihtimali de var. Ne zaman yükseliş trendinin tekrar başladığını söyleriz? 4380 ATH seviyesinin üzeri görüldüğü anda deriz ki yeniden arkadaşlar yükseliş trendi kaldığı yerden başlıyor. Strateji. Pozisyonu olanlar için arkadaşlar 3886 doların altında mutlaka stop loss. Burası bunun altında 3800'de bir stop loss olacak ve bunun altına giderse halihazırda pozisyon taşıyanlar satacak. Zaten geçen hafta yaptığımız analizde demiştik ki kısa vadeciler için burası stop loss. Şu seviyenin altına giderse satış düşünülmeli. Dolayısıyla kısa vadecilerin satmış olması lazım. 3886'nın altına giderse bu sefer orta vadeciler de satış düşünecek. Bu pozisyon taşıyanlar için. Almayı düşünenler için arkadaşlar, almayı düşünenler iki yerde alım yapabilir. Birincisi, birinci alım yeri arkadaşlar. Bakın şu arada yatay hareket uzarsa desteğe yaklaşırken alım yapıp Bunun altına stop loss koyabilir. Veya bunun içinde alamadı. 4040 kırılıyor. O zaman 4040'ı kırıldığında alınır ve 4000'in altına stop loss konulur. Peki burada aldınız, ne yapacaksınız? Şu bölgede yatay hareket ihtimali yükseliş trendinin devam etme ihtimalinden daha güçlüdür. Niye? Altın bunu daha önce de yapmıştı. Hemen dönüp bakalım arkadaşlar. Bakın şu bölgede 3500 doları gördü ve ondan sonra 3500 dolarla 3100 dolar arasında 5-6 ay boyunca yatay kaldı. Burada yükselişi sindirdi ve yeniden yükselişe başladı. Burada da aynısını yapabilir. 3886 4380 bandında birkaç ay yatay kalabilir. Onun için eğer 4040 geçilirken alınan veya halihazırda taşınan stop olmamış olan pozisyonlar varsa bunlar 4300-4400 aralığına geldiği zaman satış düşünmek lazım. Peki hocam ben buraya yaklaşırken sattım ama ons altın burayı kırdı ve yükselişe devam etti, ne yapayım? O zaman da arkadaşlar 4381'in kırıldığını görürsek trend başlıyor diyeceğiz ve 1300'ün belki biraz altına stop koyacağız ve yeniden paranın stoplusuyla sattıklarımızı geri alacağız. Dolayısıyla ons altında olası 3 senaryo. Üçünü de paylaştık arkadaşlar. Hangisinin ihtimali daha güçlü derseniz arkadaşlar bence şu 3886 4380 bandında yatay hareketin başlama ihtimali en güçlü olan, ama 3886'nın altında yeni en düşük gelirse, fitil atmaları lütfen yeni en düşük diye kabul etmeyelim, altında kapanış gelirse o zaman otomatikman arkadaşlar 3500 dolara doğru düşüşün devam etmesi ve düzeltmenin mide hedefine doğru sürmesi beklenmelidir. Bol kazançlar dilerim arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.